Mekansal planları elektronik ortama taşıyoruz. E-Plan Otomasyon Sistemi ile mekansal planların coğrafi bilgi sistemi veri yapısına uygun olarak üretilmesi, elektronik ortamda ilan edilmesi ve paylaşılması aşamalarını bütüncül olarak gerçekleştireceğiz. Mekansal plan verilerinin paylaşılabilir sayısal formatta, uluslararası standartlara uygun bir şekilde hazırlanması sağlanacak. Mekansal planlar, kent bilgi sistemlerinin en önemli altlık verilerini oluşturmaktadır. E-Plan Otomasyon Sistemi, planları kent bilgi sistemleriyle paylaşılabilir hale getiriyor. Farklı kurumların hazırladığı, farklı kademelerdeki sayısal planların ve bu planlarda yapılan değişikliklerin askı süreci de dahil olmak üzere internet üzerinden sunulması, vatandaşın bilgilendirilmesini kolaylaştıracak, katılımcı planlama süreçlerini destekleyecek. Sistem, hazırlanan bütün planların plan işlem numarasıyla plana ait sayısal ve sözel dosyalarının bir bütün olarak arşivlenmesini sağlayacaktır. E-Plan Otomasyon Sistemi aracılığıyla mekansal plan kararları sorgulanabilecek, karar ve kontrol süreci daha etkin bir şekilde yönetilebilecektir. Sistem, sosyal ve teknik altyapı alanları kontrolü, ada ve parsel bazında sorgulama ve raporlama işlemleri yapma imkanı tanıyor. Kamu kurumları, belediyeler ve mekansal planlama konusunda faaliyet gösteren özel sektör temsilcileri için şehir planlama çalışmalarında hizmet bütünlüğü sağlayacak sistemle mekansal planlama süreçlerinin takibinde bütünleşik altyapıyla etkinliği artırıyoruz. Böylece ülke genelinde mekansal plan verilerinde standartizasyonu, internet ortamında planların paylaşımını, planlara erişimin arttırılmasını, şehirlerin etkin yönetimi için planların takip edilmesini, arşiv çalışmasıyla bilgi ve belgelerin korunmasını sağlayacağız.